Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem de România, li, ali, ali. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de România, li, ali, ali. La dum, la dum, la da, da, dum, la dum, la da, dacă dum, la dum, la da, ma de România. La dum, la dum, la da, da, dum, la dum, la da, dacă dum, la dum, la da, ma de România. Nu contează cine ești sau ce limbă vorbești, asta e țara ta, România.
Zarif detaylarıyla elli altı bedene kadar muhteşem elbise modelimizle karşınızdayım. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf ithal aerobin kumaştan üretilmiştir. Elbise boyumuz yüz kırk santim. Arkada fermuar ve düğmesi bulunmaktadır. Önde nervürlü, omuzlarında fırfır detayları bulunmaktadır. Üzerinde görmüş olduğunuz renk sütlü kahve, haki, lacivert, acı kahve, zümrüt, sak ve siyah olmak üzere tam yedi renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için D M veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.